Bunları sizlerin vasıtasıyla duyurmamız bizim için de önemli bir şey.
Sayın Hocam buradayım.
Böyle iki tane değerli doktorumuz Niğde'de hiç yapılmayan bir ameliyatı yaptılar.
Allah razı olsun. Çok memnunum. Evet.
İki arkadaşımız da üniversitemizin öğretim üyesi ve ikisi de gerçekten bu şehre çok büyük katkılar sağlayacağına eminiz.
Evet. İnşallah.
Görüşmede söylemiştim. Onkoloji konseyimizi oluşturduk. Gastroenteroloji, genel cerrahi, patoloji, radyoloji ile birlikte oluşturduğumuz bir onkolojik konseyimizi oluşturduk. Arkasından da hocalarımızın da çok çok büyük katkılarıyla Niğde'de daha önceden yapılmamış pankreas başı tümörü, değil mi arkadaşlar? Pankreas kanserinin ameliyatını arkadaşlarımız başarıyla yaptılar. Hastamız 1-2 gün yoğun bakımda tutulduktan sonra servise alındı. Daha sonra nekaat döneminden sonra taburculuk aşamasında da sizlerle paylaştık biz bunu. Biz burada sizlerin aracılığıyla tekrardan ben kendi adıma, hastanemin adına şunun sözünü ve garantisini veriyorum. Biz Niğde'de daha önceden yapılmamış ameliyatları yapmaya devam edeceğiz. Yapılmayan muayeneleri yapmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Yapmaya devam ediyoruz ve her geçen gün de güçlenmeye devam ediyoruz. Geldiğiniz için ben öncelikle sizlere teşekkür ederim.
Hazırlıklarımızı başarılı bir şekilde diğer bölümdeki arkadaşlarımızla desteğiyle tamamladıktan sonra da başarılı bir Whipple ameliyatı gerçekleştirdik. Bu ameliyat genel cerrahinin en büyük ameliyatlarından birisi. Birkaç günlük yoğun bakım evresinden sonra servis takiplerimizi de tamamladık. Hastamızı taburculuk aşamasına getirdik. İnşallah birlikte taburcu edeceğiz.
Pankreas başındaki 4 santimlik tümörü ve etrafındaki lenf nodlarında temiz oluşuydu. Gayet güzel bir şekilde Whipple ameliyatı denilen pankreas başı kanseri ameliyatını yaptık ve bütün işlerimizi tamamladık. Ve hastamız taburculuk aşamasına geldi. Cavit amcayı evine göndereceğiz. Ondan sonraki tedavi sürecinde de kemoterapi, radyoterapisini almaya devam edecek. Ve ondan sonra da bizim 3 aylık kontrollerimizde 5 sene boyunca devam edecek. Bizim Niğde'ye iki arkadaş olarak Abdülrıdvan Bey ve benim geliş amacımız Niğde'ye bu katkıyı sağlayabilmek.
Ben Niğde Çamardı Çukurova köyündenim. Buraya bir karın ağrısıyla geldim. Doktorlarım, hocalarım her şeyi öğrendiler, yaptılar. Tabii biz her şeyi bilemiyoruz. Çok memnunum herkesten, sizlerden de. Daha şey olarak hocalarımdan. Allah razı olsun. Çok memnunum.
Bu ameliyat Niğde'de yapılamıyordu. Siz de şehir dışına gitmek zorunda kalacaktınız.
Evet. Ben de öyle duydum. Öyle duydum. Şimdiye kadar Duymamıştık böyle bir şey olduğunu. Allah razı olsun.
Bu hastanemizde biz 1,5 sene öncesine kadar 30 tane öğretim üyemizle destek verirken şu anda 60'a yakın asistanlarımızla beraber 60'a yakın öğretim üyemizle destek veriyoruz. Tabii bizim amaçlarımızdan bir tanesi şuydu. Artık Niğde'den hiçbir hastamız şehir dışına gitmesin. Her türlü ameliyatı burada yapalım ve bundan sonra da şehrimizde en üst seviyede hizmetimizi yapalım.